Mısır üreticisi iki bin yirmi iki yılında beş buçuk altı liraya mal ettiği mısır için en az yedi lira fiyat, alım fiyatı ve destek beklerken Cumhurbaşkanı mısır alım fiyatını açıkladı, beş nokta yetmiş kuruş. Ortada destek yok. beş buçuk altı liraya mal olan mısırın beş nokta yetmiş kuruşa alınması mısır üreticisine yapılan en büyük hakarettir. Buradan sesleniyorum. Derhal bu fiyatı gözden geçirin. En az yedi liraya Toprak Mahsulleri Ofisi alım yapsın ve kiloda bir lira mutlaka mısır üreticisine destek verilsin. Destek verilsin ki arazilerimiz boş kalmasın. İhtiyacımız olan sekiz buçuk milyon ton mısır kendi topraklarımızda kendi çiftçilerimiz tarafından üretilsin.